Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk işi tekniği olan civan kaşı tekniğini uygulayacağız. Telle tabii ki. Tülümüz petek tül. Normal telimiz. Sarı iki sıra yapacağım için sarı telim de var. Renkli tel ayrımı olsun diye. Şimdi başlıyoruz. Battıktan sonra şöyle 3 delik olarak başlatıyorum. Aynı yerden bir daha batıp bu telin şöyle bakın hafif yan tarafından yukarıya çıkan delikten çıkıyorum. Yine burada da aynı şekilde bir üste çıkan olan, yani kaydırarak gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Verevpesent'te pardon çok özür. Civan kaşında iple yaptığımızda kumaş ipliklerini bir bir kaydırarak yapıyoruz. Burada da petek tülümüzde yan tarafından kaydıra kaydıra yukarıya doğru çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi verevine yukarıya doğru çıkıyor. Bu teknikte başka video da çekmiştim ama civan kaşı olarak değil de başka şekilde videosu vardı kanalımda. Oradan da bakabilirsiniz. Ama birkaç tane takipçilerimden civan kaşı dendi, çeker misin dedikleri için sizler için bir video çekeyim dedim. 2, 4, 6, 8, 10 tek sayı yapacağım. Ay, yapmayacağım. 10 tane yapacağım çünkü aşağıdan çıkmışım. Şimdi aşağı inmek için de çıkışıma bir aşağıdan çıktım. Buradan da bir aşağıdan batıyorum. Bakın şöyle. Bu şekilde aşağıya inişimizi de tamamlıyoruz. 10 batımlık bir civan kaşı yapıyoruz.
2, 4, 6, 8, 9, 10. Şimdi bakın yukarıya çıkmamız gerektiği için yanından yukarıya batımlı olarak batıyoruz ve devam ediyoruz. Telimiz bittiğinde nasıl eklemesini yapacağız onu da göstereyim. Telimiz bitiyor çünkü. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle beyaz kağıt koyayım da en azından rahat rahat görebilin. 2, 4, 6, 7 oldu. Şimdi telimiz bitti. Bu teli hafif şöyle çekip yatırıyorum. Yatırıp bu kadar tel bırakıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tırnağımın ucuyla bastırıyorum. Ve sonrasında başlarken de yine aynı şekilde başlıyorum. Buradan batıyorum. Buradan çıkıyorum. Aynı aşağıdaki kapattığımız gibi başlamasını da bu şekilde yapıp şu uçlarını havaya kaldırmadan bastırıyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Bakın belli olmuyor. Şöyle görebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10. batımımız ve aşağı iniyoruz. Telimiz normal tel kırma teli arkadaşlar. Normal tel kırma teli kullanıyorum. Telimiz tabii ki benim de doğal olarak kıvrılabiliyor. Telimizin şöyle boşluğunu alıp yatırıyoruz. Ne tarafı doğru gidecekse tel. Hafif şöyle çektirip 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8 son batımımız ve yukarıya çevirip yukarıda bitireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yukarıya devam ediyoruz. Evet, sonuna geldik. Burada telimi bitireceğim. Saklamayı da göstereyim sizler için. En son yaptığım telin bir altından geçiyorum ve telimi tersine çeviriyorum. Düğüm atar gibi birkaç tane ileriden çıkıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi düğüm oldu. Tırnağımın şu üst kısmını bastırıyorum. Ve bunu da şöyle bastırıyorum. Sonra telimi kırıyorum. Eğer kesme yaparsanız arkadaşlar, teli hafif yukarıya çektiğiniz için şu aralardan yukarıya kalkar ve makasın izi olur. O da ele çok takılır. Ama bu şekilde yaptığınızda ucu elinize değmez. Şimdi geçelim ikinci sırasına. İkinci sırasını sarı telle işleyeceğim. Hemen üzerinden başlıyorum. Hemen üzerinden başlıyorum. Bu şekilde yine aynı teknikle hemen yanından kaydıra kaydıra ilerletiyoruz. Evet. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz.
Geldik tepeye. Buradan son batımı yapıp aşağı iniyoruz. Son batımı yapıp aşağıya iniyoruz. Şöyle yakın göstereyim. Son batım ve aşağıya doğru iniyoruz. Evet. Tepeden döndük. Aşağıya doğru V'ye geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle yakında göstereyim. Bu şekilde devam ediyoruz. Telimiz de bitiyor. Evet, aşağıda son batım ve artık yukarıya çıkartıyorum. Telimiz bitiyor. Bitmişi burada tekrar göstereyim. Bu kadar bırakıp kesiyorum ve yeni telime başlıyorum. Yeni telime de aynı şekilde karşı taraftan başlayarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi belli de olmayacak. Telimizi döndürmüşük. Sona geliyoruz.
Evet, sonuna geldik. İki batım sonra bitireceğim. İkinci sıramızı oluşturmuş olduk. Saklamasını yapalım. Bir tane telin altından geçiriyorum. Geçiremiyorum, dönüyor. Telim döndü. Evet, geçirdik. Bakın arkadaşlar, tersine döndürüyorum. Hafif şöyle tırnağımı bastırıyorum yeri belli olsun diye. Sonra tersine 3-4 tane ileriden çıkarak telimize düğüm attırmış oluyorum. Bakın bu şekilde düğüm attırıp tırnağımıza şu alttan elimi çekiyorum, bastırıyorum ve şöyle tersine kıvırarak telimizi kırıyoruz. Makasla kesmeyin arkadaşlar, elinizle kırın. Çünkü makasla kestiğinizde ucu yukarıya kalkıyor ve ele çok takılıyor. Sarı telim çok sertmiş, hem inceymiş. Gördüğünüz gibi civan kaşının ikinci sırasını yaptık. Siz bu sırayı dilerseniz dilediğiniz sayıda 3, 5, 6 sırada yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.